Tekrardan yeni videomla e, karşınızdayım. Herkese saygı ve selamlarımı sunarım. E, bugünkü videomuzun amacı şu ki, hani Büyük Cumhurbaşkanımız olsun, Sayın e, Fahrettin Koca Sağlık Bakanımız olsun, her türlü her şekilde bizi uyarıyor. Ne diyor? Evde kal Türkiye. Özellikle e, altmış beş yaş büyüklerimize, abilerimize, amcalarımıza, e, her zaman için büyüklere karşı altmış beş yaşına evde kal diyor. Ha bu değildir ki hani küçüklere, onlardan küçüklere bir şey olmaz diye değildir. Ne amaçlı diyor? Her zaman için diyor ki büyükler altmış beş yaş üstü risk taşıdığından dolayı evde kal diyor. Ve biz gençler de her zaman için e, büyüklerimizin dediğini her zaman için tutarız. Yalnız e, büyüklerimize önce saygı ve selamlarımı sunarım, ellerinden öperim. Bir sefer de mahsus biz küçüklerin e, dediğini tutarsanız Türkiye'miz açısından, geleceğimiz açısından, çocuklarımızın ve Türkiye'nin bekası açısından çok çok iyi olur. Sizlerden ricamız evde kalın. Şöyle bir şeyler gayet.
Aynen babamın da dediği gibi büyüklerimiz, altmış beş yaşından büyüklerimiz, dedelerimiz olur. Yani herkes evde kalsın da aslında. En fazla da a- altmış beş yaş üstündekiler evde kalsın. Zorunlu olmadığınız müddetçe de dışarı çıkmayın.
Zaten e, Allah razı olsun büyüklerimiz de elinden geleni yapıyor.
Evet.
altmış beş yaş üstünde diyor ki evden çıkma. İhtiyacın varsa bak bize telefon et. yüz on ikiye, yüz elli beşe, yüz elli altıya telefon et. Biz sizin ihtiyaçlarınızı evinize, ayağınıza kadar getirelim diyor, değil mi?
Aynen.
Heh.
Öyle diyorlar.
Söyleyin birkaç bir şeyler daha. Zeynep. Söyle bakalım. Ne yapıyoruz?
Hani
Evde kalıyoruz.
Kalın.
evde kal Türkiye.
Hep beraber kalıyoruz ama
Türkiye evde kalsın.
aferin Göksel'e. Zaruri olarak çıkmıyoruz arkadaşlar. Hani pardon, zaruri ihtiyacımıza çıkıyoruz. Fuzuli ile ben çıkayım dolaşayım, işte e, ne bileyim. Yani hava alalım, dışarı çıkalım ama hani belli bir seviyede. Böyle fazla yoğunluk olmayan bir yerde, evimizin etrafında mesela çıkalım on dakika, on beş dakika gelip evimize geri dönelim. Böyle yoğunluk olan yerde, kalabalık olan yerde inşallah hiç kalabalık olmaz. Bir an evvel de bu hani belayı üstümüzden def ederiz. Ve tek isteğimiz diyoruz ki evde kalalım. Üç gün boyunca sağlık çalışanlarımızı, başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere, e, Sayın Fahrettin Koca Sağlık Bakanımız olmak üzere hep beraber üç gün alkışladık. Hep beraber bu yükün altından kalkacağız abilerim, ablalarım, büyüklerim, anneannelerimiz, babaannelerimiz.
Aynen.
Herkese saygı ve selamlarımızı sunalım. Ne diyoruz? Evde kal Türkiye.
Türkiye.
Türkiye! Evde kal Türkiye.